Zeynep?
Fırat, erken gelmişsin.
Evet. Çünkü sana haberlerim var.
Ne oldu?
Reyyan'ın durumuyla ilgili gelişme var. Ya çok küçük de olsa bir umut ışığı var Zeynep. Evet. İstanbul'a gidecekler. Ben diyorum ki biz de gidelim onlarla.
Olur olur, çok iyi düşünmüşsün. Hem böyle bir zamanda yanlarında olalım.
Tabii ki. Tabii ki.
Miran'la arandaki buzlar da erir böylece.
Fırat, konuşabilir miyiz?
Hayırdır Yaren? Burada mıydın sen?
Yok. Sesini duyunca hemen çıktım ben de.
Sebep?
Yalnız konuşsak?
Zeynep benim karım. Benim ondan bir gizlim saklım yok. Ne diyeceksen böyle de.
Tamam Fırat. Ben yanımıza alacakları hazırlayayım. Acelemiz var diyordun.
Zeynep.
Fırat. Ya ben Füsun'dan çok korkuyorum.
Hayırdır? Bir şey mi dedi? Bir şey mi yaptı sana?
Yok. Ama bir şey öğrendim ve daha da korkmaya başladım. Reyyan'ın zehirlenmesini.
Biliyorum Yaren.
Biliyor musun?
Biliyorum Yaren. Ya sen ortalığı karıştırmadan duramıyorsun değil mi? Bu senin için böyle milli spor gibi bir şey oldu.
Hayır Fırat, ben sadece senin bilmen...
Yaren. Bak gebesin sen. Karnındaki çocuğu düşün. Seni ilgilendirmeyen meselelere de burnunu sokma. Anladın mı?
Keşke böyle olmasaydı.
Sen üzülme. Böylesi herkes için daha iyi olacak. Özellikle de annem için. Ben artık bunları düşünme. Tamam mı? Yolculuğumuzu, umudumuzla birlikte evimize geri döneceğimiz günler düşün. Benim artık sevdiklerimin kötü olmasına tahammülüm yok. Herkes bu konağa iyileşerek dönecek.
Miran oğlum, bir gün annen iyileşse bile onu bu eve geri getirme. Yani Reyyan bu evde oldu.
Anne. Dişi Hanım Miran'ın annesi, evladımın da babaannesi. İyileşsin, sonra gelip burada bizimle birlikte yaşayacak.
Ya sendeki bu kalp dünyada kaç kişide var acaba? Bence kimse de yoktur. İyi yürekli karım benim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.